Neyse şuna bakalım ya. Ee, bu garip bir ortam. Açıkçası bu konuşmanın gerçi tam hali dinlenmez. Ee, köpek yine başıboş, başı boş köpek problemi konuşuluyor e, videoda. Dört tane arkadaşımız. Tipler belli. Ben size hemen özetliyorum. Sağ alttaki günde elli kere e, fe- feminist feminist işte ne bileyim yok o bu o şu bu şu, öyle tweetler atıyor. Sol alttaki tam şey zaten. Tam bir yani S J V nasıl gözükür dersen sol alttaki gibi derdim. Ama saçı bir de mavi olsa daha güzel olurdu. Sağ üstteki de ee, <clears throat> ama tapan diyebiliriz. Öyle yorumlamak istiyorum. Ve konuşmayı dinliyoruz.
Twitter'da da hep işte yani çocuklara mı saldırsınlar, bu daha mı iyi falan gibi. Bir defa bu zaten yanlış. Böyle bir şey yok. Hani sokakta köpeklerin yaşaması, sokakta insanların yürüyemeyeceği ya da işte köpeklerin insanlara saldırdığı gibi bir şey anlamına gelmiyor.
Evet, ablamızın ee, şeyden çıkması lazım. Sadece artık hangi sayfaları takip ediyor bilmiyorum ama günde üç tane video paylaşılmaya, beş tane video paylaşılmaya devam ediliyor. Buyurun bakın. Köpek sorunu Twitter hesabını takip edin. Söylüyorum bak. Herhangi bir şeyim de yok. Söylüyorum. Bakın orada en güzel paylaşılıyor. Ee, nasıl insanlara durduk yere saldırıyormuş köpekler. Sokaktaki köpekler. Ki doğası gereği, köpeğin de suçu yoktur. Doğası gereği nasıl saldırıyormuş. Buyurun bakın. Neyse devam edelim. Evet, vegan. <laughs> Mutlu vegan. Bakalım.
Aynen bu durumda çocuklar mı dolaşmasın gibi. Öyle o kadar çok safsata var ki düşünce biçimlerinde ya da algı yanılgısı var ki aslında hiç rasyonel değil, hiçbir mantığı yok, doğru değil.
Düşününce bizim mesela köpeklerle bir anlaşmamız yok ki bu dünyada beraber barış içerisinde yaşayalım diye.
Bak şimdi bak bak bak. Suat Erus nasıl yapıştırıyor. Bak bak bak. İzle şimdi.
Gelmişiz, istila etmişiz bütün dünyayı.
Yalıyor bak. Yalıyor.
Betondan bir dünya yaratmışız, yaşam alanlarına el koymuşuz, onlara bütün zorlukları çıkarmışız.
<laughs>
Sonra da gelip bize havladı falan diye kızıyoruz ve onları yok etmeye kalkıyoruz. Aslına bakarsan onlar doğa kanunlarıyla yaşıyor.
Bak bak.
Yani, yani köpeklerin bizi iyi, bizle barış içerisinde yaşamak gibi bir vaatleri de olmadığı için hiçbir şekilde aslında onları
Yalıyor yalıyor süpürüyor, kalmadı ya. Hiçbir kız bana bakmayınca ben de çözümü <laughs> kızların fikirlerini <laughs> olumlamakta buldum. Bu şekilde hayatımı geçindiriyorum. Merhaba, ben Suat Erus.
cezalandıramayız diye düşünüyorum. Yani hiçbir yani köpek gerçekten de sinirli olabilir.
<laughs>
Yani onların yerinde biz de olabilirdik. Biz de köpek.
Gerçekten sinirli olabilir mi? <laughs> Ya herif diyor ki köpekler sinirli olabilir ve ondan dolayı size saldırmaya hakkı vardır diyor lan herif.
Hiçbir şekilde aslında onları cezalandıramayız diye düşünüyorum. Yani hiçbir yani köpek gerçekten de sinirli olabilir.
Yani onların yerinde biz de
Bu ne demek? Köpek sinirli olabilir, istediğini yapar diyor.
Olabilirdik. Biz de köpek olarak bu dünyaya gelebilirdik ya da diğer insan olmayan bir
Gelmemişim. Köpek olarak dünyaya gelmemişim.
hayvan olarak bu dünyaya gelebilirdik ve dolayısıyla kendimiz için istemeyeceğimiz bir çözümü başkaları için istemememiz gerekiyor. Ya geçen gün senin bu
Ya bir tek Türkiye'de var ya. Bir tek Türkiye'de var. Bu sokaktaki köpekler bir tek Türkiye'de, Afganistan'da, Hindistan'da var. Biz bu seviyede bir ülke miyiz? Maalesef o seviyede bir ülkeyiz. Ama yani keşke olmasak.
dediğin şeyden aklıma geldi. Taksim'e gitmiştik. Bir tane köpek gelene geçene havlıyor ve ısırmaya çalışıyor. Yani saldırıyor ve ısırmaya çalışıyor.
Ee,
Biz uzun süre köpeğin yanında bekledik ve sakinleştirmeye çalıştık. Sonra tam tersi oldu. Bizden böyle bir güç aldı. Daha çok böyle bu sefer şey yapmaya başladı. Böyle bize bakıyor, gidiyor, insanlara saldırıyor.
Allah Allah. Neden acaba?
Tekrar bize bakıyor, yanımıza geliyor. Tekrar
Direkt köpeğin içgüdüsü bu abi. Yani köpek, ee, köpeğin, köpeklerin bilimsel gerçeklik sahibi olması gerekiyor. Sahipsiz köpek zıvanadan çıkıyor. Yani mantıklı. Ee, sahibi gibi gözüküyorsun köpeğe. Seni korumaya çalışıyor o da.
insanlara böyle şey yapıyor falan, ısırmaya çalışıyor falan.
Ama normal yani ol, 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 olur yani.
Hakikaten böyle bir agresyon var ama mesela şeyi düşünüyorum orada. Yani bu köpek e, acaba buraya nereden geldi? Kesin birisi şikayet edecek ve o köpeği oradan alacaklar bir şekilde ve sonra ne olacak acaba? Ama o köpek neden oradan ve niye böyle davranıyor? Yani buna hiçbir zaman bakılmayacak ve arkasındaki hikayenin de belki de hiçbir zaman bilemeyeceğiz ne olduğunu.
Evet. O köpek niye orada ve neden burada? Evet, o köpeği şikayet edeceğiz. İnsanlara saldırıyorsa. E, o köpek oradan alıp barınağa koyulacak. Yapacak bir şey yok. Budur çözüm, budur. E, devletin barınağını be- ya konuşmayacağım bile artık, yeter ya, vallahi sıkıldım. Devletin barınağını beğenmiyorsan git evinde besle, özel barınak aç. Hala sokakta köpek varsa yapacak bir şey yok. Sahiplenilmiyorsa uyutulacak. Avrupa'da çözüm böyle. Her yerde böyle. Bir tek Türkiye'de uygulanmıyor. Türkiye'de de neden bu kadar bu savunuluyor onu da anlamadım. Garip bir kafalardayız. İnşallah düzelir. Düzeleceğiz. Köpeklerle de helalleşirsek <clears throat> aslında bir problem kalmaz. Kılıçdaroğlu'nun acil bir şekilde sokak köpekleriyle helalleşmesi lazım bak. Gerçekten onu iyi dediniz. Kılıçdaroğlu bunu yapsın. Ee, hatta dur, gelin Kılıçdaroğlu'na ulaşalım. Gelin gel, tweet atıyorum. Etiketleyeyim Kılıçdaroğlu'nu. Kılıçdaroğlu dedem ya da ne diyeyim? Demokrat dedem acilen sokak köpekleriyle helalleşir misin? Misin diye hemen şey yapalım. Kılıçdaroğlu'nu da etiketleyelim, ulaşalım. Kemal Kılıçdaroğlu. Nerede lan? Ah, <laughs> İnsanlara adalet bulamadık köpeklere. Demokrat dedem acilen ee, sokak köpekleriyle helalleşir misin? Evet, atıyorum.
Eşeğin aklına karpuz kabuğunu sokmayın. Alın arkadaşlar bunu şey yapın. Kılıçdaroğlu'na ulaşalım. <laughs> Acil bir e, çözüm lazım. <laughs> Buna acilen ulaşsınlar. Baksınlar bir Kılıçdaroğlu'na şey etsinler, söylesinler. Ee, bunların anlaşmalı olduğu köpek maması markaları varmış. Tabii tabii tabii. Zaten siz ya insanlarda büyük bir yanlış algı var. Bunlar zannediyor ki hayvanları, bunların hayvanları sevdiklerini zannediyorlar bak. Zaten hayvanları seven bir adam onların sokakta kalmasını istemez. Sokakta ne kadar sefil bir hayat e, yaşadıklarını bilir. Bunlar para kazanıyor bu işten. Bu köpekleri savunurken işte ne bileyim e, mama markaları oluyor, zartı oluyor, zurtu oluyor, anlaşmalı yerler oluyor. Bunları savunuyorlar. Bunları aldırmaya yönlendiriyorlar kendi Twitter hesaplarından. İşte şuradan mama alın, buradan mama alın, ne bileyim onu yapın, bunu yapın. Kendileri para kazanıyor. Para kazanmasalar zaten savunmazlar ki bunu. Ya kimse böyle e, yapmaz bu işleri böyle hayrına. Ya yaparsın evet belki saf iyilik bilmiyorum artık ama yani ya yapmıyor insanlar genelde. Bunlar para kazanıyor. Neyse helalleşelim. Ee, <clears throat> helalleşelim. Belki bir çözüm olur. Bakalım. Köpeklere geliş <clears throat> garantili köprü yapalım. <laughs> Bilmiyorum abi. Köpeğe vurmanın cezası mı varmış? Köpek saldırıyorsa bana. Öyle bir şey mi var? Köpek bana saldıracak, beni ısıracak. Ben köpeğe vurunca ceza alacağım. Öyle miymiş? Köpek bana saldırırsa durduk yere demiyorum. Bunun cezası mı varmış bilmiyorum. Yoktur ya, yok, öyle bir şey yoktur. Isırır yani <laughs> onlarca sinirlenmiştir köpek. Köpeği sinirlendirirseniz ısırır.
Canlarını
Köpeği sinirlendirme, ısırmasın. Öyle bir şey yoktur ya, o kadar değil. Köpek değil, hayvana vurmadan. Yani e, kendini savunuyorsan bir sorun olacağını düşünmüyorum ya. Açıkçası. Köpek bizi ısırırsa köpek ceza var mı <laughs> bilmiyorum abi. Şöyle bir şey var. Nasıl beş on milyon köpeği toplayıp barınağa bırakılacak? Şöyle yapılacak abi. Özel barınak e, açacaklar. Bu ite tapar dediğimiz insanlar. Çok sevenler. Veya no, yanlış anlamayın. Sokak köpekleri normal bir şekilde seven. Hani e, tanrılaştırmayan. Normal. Olması gerektiği gibi seven insanlar. E, ve ite taparlar. Toplayacaklar abi evlerinde veya özel barınaklarda. E, on milyon tane köpek veya kaç tane köpek varsa dediğin gibi büyük bir köpek enflasyonu var. Ne kadarını kurtarabiliyorsak kurtaracağız. Kurtaramadıklarımız da e, Batı ülkelerin yaptığı, Avrupa ülkelerinin yaptığı gibi e, sahiplenilmeyen köpekleri uyutacağız. Çözüm budur abi. Kusura bakmayın yani veya bunda hani buna hala okey değilseniz e, böyle medeni ülkeler böyle çözüm bulmuş. Doğru bir çözümdür. E, mantıklı bir çözümdür. Ya da benim kendi bir fikrim var. Çin'e satalım. Yani bu da benim fikrim. Bilmiyorum buna nasıl bakarsınız. Çin'e satalım. Hem ülkeye döviz işte girmiş olur diye düşünüyorum. Bu da benim kendi fikrim. Ayrıyeten uygulanabilir.